Merhabalar dostlarım, ben Berk, kanalıma hoş geldiniz. Bu video içerisinde sizlerle birlikte Spider-Man Across the Spider-Verse'ün ilk partının fragmanını izleyeceğiz. Neden ilk part diyorum? Bu izleyeceğimiz animasyon iki parttan oluşacak arkadaşlar ve önümüzdeki yıl içerisinde ilk partını izleyeceğiz. Ardından ilerleyen yıllar içerisinde de ikinci partı çıkacaktır. Neden iki part ayırdıklarından bahsedeyim. Çok uzun bir animasyon olacak. Çok fazla hikaye bizi bekliyor biliyorsunuz. After Credit'inde de görmüştük, Spider-Man iki bin doksan dokuz işlerin içine dahil oluyordu ve bu bayağı büyük bir Spider-Verse anlamına geliyor. Keza bu hikayede izleyebileceğimiz ve görebileceğimiz birçok karakter olacak. Öte yandan filmde yer alan Miles Morales'in yine ana evrende yer almasını, Marvel evreninde yer almasını bekliyoruz ve Marvel sinematik evrenine gelmesini bu şekilde bekliyoruz aslına bakacak olursanız. Keza şöyle bir detaydan da bahsedeyim sizlere. Artık Sony ve Disney ikilisi ortak çalışmaya başladı ve bu fragmanı Marvel ilk kez kendi YouTube kanalı üzerinden de paylaştı. Öncesinde bu yapılmamıştı ve ilk defa yapıldığı için çok büyük önem arz ediyor. Keza bizler için de çok önemli bilgiler yer alacak demek oluyor. Hem Marvel evrenindeki karakterleri bu evren içerisinde görebileceğiz, hem de bu evren içerisinde gördüğümüz karakterleri Marvel'ın kendi sinematik evreni içerisinde görme şansını da bulmuş olacağız. Bu sayede de çok geniş kapsamlı içerikler bizleri bekliyor olacak. İlk etapta sizlerle birlikte fragmanı yorumlamak istiyorum. Ardından fragman bittikten sonra da fragmanı genel çapıyla, ayrıntılarıyla birlikte değerlendiriyor olacağım. Şimdi isterseniz ufaktan bir fragmana geçelim, bir izleyelim. Ardından da detayları hep birlikte tartışıyor olalım.
Bu arada başka bir evrende.
Bu arada baştaki detay önemliydi. Bu arada başka bir evrende dedi.
She was a bad bad, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crash at my place, baby, you're a wreck. Every time I'm leaving on you, you don't make it easy, no.
Miles!
Wish I could be there for you.
Miles! Miles! Bir bakar mısın?
Aa! Ay nasıl? Gwen nasıl? Sen nasıl? E, Peki sen nasıl? Nasıl gidiyor?
Ah, uzun bir hikaye. Sen bu odada mı büyüdün?
E, e, evet ama şey, yurt odam tam yetişkin tarzı.
Evet, tabii öyledir.
Hey!
Senin çizimlerin mi?
Ne? Hayır, hayır.
Çok iyiler.
Ah,
Ben de seni özledim.
peki. E, burada ne yapıyorsun? Ya, yani seni bir daha görmem sanıyordum.
Gitmek ister misin?
Ben cezalıyım.
Tüh.
Ne?
Peki örümcek adam da cezalı mı?
Ee, şey ben...
Evet, çok önemli detaylar yer alıyordu fragmanda, sizler de fark ettiyseniz. Keza bu, e, fragmandaki detayların hepsini çok çok daha önemli ayrıntılarıyla birlikte şimdi sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Fragmanımız bu sırada bambaşka bir evrende diye başlıyor ki bu en önemli detaylardan birisi. Artık farklı evrenlerde olayların gelişmeye başladığını ve bir Spider-Verse'ün kurulduğunu daha net bir şekilde görüyoruz. Keza zaten bunu ilk animasyon filminde de net bir şekilde görmüştük ve bu evrende kalan bir Gwen Stacy vardı. Gwen Stacy'nin bizim Miles'ımızı rahatsız ettiği bir sahneyle başlıyoruz ama buna geçmeden önce Miles'ın birazcık daha büyüdüğünü ve artık o ergenlik sürecini atlattığını fakat yine dağınık bir şekilde kendi kafasına özgü şekilde takılan bir Miles görmeye devam ediyoruz. Bu yanından da ödünç vermemiş bir Miles aslında bakacak olursanız. Bu beni daha çok keyiflendirdi. Keza film evreninde de böyle bir Miles görmeyi çok istiyorum. Bu şekilde bağlayacaklarsa da daha da keyifli olacaktır diye düşünüyorum. Miles'ı rahatsız eden bir Gwen, öte yandan Gwen'in odaya girip Miles'ı yanında çağırması bende çok fazla şüphe uyandırdı. Neden Gwen yanında Miles'ı istiyor? Eğer aralarındaki ilişkiden kaynaklıysa bunun için evren değiştirecek olması, evrenlerin arasında geçiş yapmaları çok çok tehlikeli olabilir. Ya bunun farkında olmadıklarından dolayı ya da bunu çok hafife aldıklarından dolayı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü bu hafife alınacak bir hareket değil. Ya da o gördüğümüz karakter Gwen değil ama Miles'ı tuzağa çekmek isteyen bir karakter de olabilir. Keza bu düşündüğüm çok çok detaylı bir şey. Buna çok fazla takılmanıza gerek yok. Ama ilk tahmin ettiğimin daha doğru olacağını düşünüyorum. Yani Gwen Miles'tan hoşlanmaya başladı ve Miles da aynı şekilde Gwen'den hoşlanıyor. Aralarındaki ilişki birazcık daha ilerlemeye başladı. Aralarındaki o buzdağını kırmaya başladılar ve bu ilişkinin birazcık daha geliştiğini, aralarındaki bağın kuvvetlendiğini göreceğiz. Miles'ın Gwen'in yanına gitmeye çalışması yanında birçok problemi de beraberinde getirecek. iki bin doksan dokuzu ilk animasyonun sonunda görmüştük, Spider-Man iki bin doksan dokuzu. Onun genelde biliyorsunuz bu paralel evren değişikliklerinde çok rahat bir şekilde hareket edebilen bir karakter olduğunu biliyoruz. Kolundaki cihaz sayesinde aynı şekilde yine fragmanın başlarında Gwen'in geldiği sahneden itibaren kolunda bir cihaz görüyoruz. Bu cihaz onun evrenler arasında geçiş yapmasını sağlıyor olabilir ve bu sayede Miles'ın yanında takılmaya başlamış olabilir. Çünkü Miles Gwen'i ilk gördüğünde çok fazla şaşırmıştı. Demek ki daha önceden görmemiş ve aralarında bir özledim diyaloğu geçmişti. Ama Gwen bunu başarabildiyse ve evrenler arasında seyahat etmeye başladıysa öncelikle bu aleti nasıl yaptığı ve evrenler arasında neden dolaşmaya çalıştığı bizlerde büyük soru işaretleri yaratacak. Keza iki bin doksan dokuzda muhtemelen bu paralel evrenler arasında yaşanan sıkıntılardan doğan problemleri biliyor ve buna engel olmak istiyor. Bu problemler ne? Biliyorsunuz Örümcek Adam filminde kötü karakterlerin filmin içerisine dahil olduğunu görmüştük ve kötü karakterlerin dahil olmasıyla birlikte iyi karakterler de dahil olacaktı. Aynı şekilde Gwen bu evrene bir iyi karakter olarak dahil olduysa peşinde kötü karakterleri de getirecektir ve bu daha büyük sorunlar yaratmaya başlayacaktır. Ama Miles bunun farkında olmadan tabii ki Gwen'in peşinden gitmeye karar veriyor diye tahmin ediyorum ve gittiği yerde E, fragmanda da gördüğümüz gibi Spider-Man iki bin doksan dokuz onu karşılıyor ve aralarında büyük bir dövüş başlıyor. Açıkçası Miles bu sırada kendini savunmaya çalışıyor sadece. iki bin doksan dokuza vurduğumuz sahnede iki bin doksan dokuza vurmaya çalıştığı sahneler olmadı. Ama iki bin doksan dokuz çok şiddetli bir şekilde Miles'a vurmaya başladı ve onu bayağı bir e, hırpaladı. Sanıyorum ki bu yarattığı probleme engel olmaya çalışacak ve Miles'ı durdurmaya çalışacak. Bunun sorumlusu olarak Miles'ı tutuyor olabilir. Tabii bunu e, ilerleyen fragmanlarla bir şeyler daha paylaşacak olurlarsa daha net bir şekilde göreceğiz. Ama paylaşmazlarsa dahi en azından böyle olabileceğini tahmin ediyoruz. Ama bu Across the Spider-Verse iki parttan oluşacağı için ilk partın sonunda muhtemelen e, bir olaylar silsilesi kopacak ve ilk partı ortada bırakacaklar. Ardından ikinci partta ise yine örümcek adamlarımız toplanacak ve ekip halinde o ortak düşmana karşı ya da ortak düşmanlara karşı birlikte mücadele edeceklerdir diye tahmin ediyorum. Çok uzun bir fragman değil zaten, ufak ama e, görmemiz gereken karakterleri çok güzel bir şekilde gösterdikleri bir fragman oldu. Umuyorum sizler de keyif almışsınızdır dostlarım. Eğer benim gözümden kaçan detaylar varsa sizler de mutlaka yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Keza fragmanın ikincisi veya üçüncüsü çıktığında sizlerle birlikte onları da izler ve değerlendiririz diye düşünüyorum. Eğer keyif aldıysanız videoyu beğenmeyi ve devamını istiyorsanız da yorum atmayı unutmayın. Tekrardan görüşünceye dek hoşça kalın.
Needless to say, I keep a check. She was a bad bad, nevertheless. Calling it quits now, baby, I'm a wreck. Crash at my place, baby, you're a wreck.